Herkese merhabalar arkadaşlar. Canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Yine güzel bir video ile daha karşınızdayım. Yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı bakacağım arkadaşlar. Açılım tamamıyla kolektif açılımdır. Uyuyorsa alacaksınız, uyumuyorsa almayacaksınız arkadaşlar. Dinlemeyin, direkt videodan çıkın. Ama bu açılımın enerjisine uyumlandığınızı hissediyorsanız eğer kanala abone oluyoruz, beğeni yapıyoruz ve yorumlarda aldım kabul ettim 777 olarak mühürlüyoruz ki benim bu ortaya saldığım enerji aktif hale gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi eğer uyumlandığınızı hissediyorsanız. Her zaman söylediğim gibi bu açılımda sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun. İnşallah sizler adına güzel bir ışık ve rehber olmaya da niyet ediyorum arkadaşlar. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Bu arada kişisel ve özel bakım istiyorsanız Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, videonun alt kısmında bulunan süper chatlerden alan arkadaşlar, 100 TL süper chat alan arkadaşlar tek soru Instagram'dan yanıtlıyorum. Evet, haydi bakalım. <clears throat> Öncelikle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair enerjisi nedir? Bunu bir kontrol edelim. Evet, şöyle. Bu taraf aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle ne yaşıyor? Enerjisi nedir? Bunlara bakacağız. Hemen şöyle yasak aşk yaşadığı kişiye doğru da bakalım. Enerjisi nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair ne hissediyor? Yani enerjisinde ne var dediğimiz zaman şu aralar sanki aklınızdaki kişi hayatındaki kişiden enerjisini çekmiş. Geriye doğru çekilmiş. Yani bir sessizliğe çekilmiş. Duygularını göstermiyor olabilir, ilgi göstermiyor olabilir, kendi haline dönmüş olabilir. Çünkü burada aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi çok mutsuz. Çok mutsuz. Aslında çok güçlü bir enerji olarak geliyor. Hani kolay kolay yıkılmayan, kolay kolay pes etmeyen bir enerji. Ama aklınızdaki kişinin bu çabasızlığı ya da gayret göstermeyişi ya da alma verme dengesini kurmayışı arkadaşlar hayatındaki kişiyi oldukça sarsmış olarak görünüyor. Özellikle de duygusal açıdan. Şimdi <clears throat> yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığım zaman şimdi arkadaşlar Aklınızdaki kişiye karşı çok fazla bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Bu bağımlılıktan kaynaklı ister istemez <clears throat> acı çekiyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin şöyle söyleyeyim, burada evli olma olasılığı yüksek olarak geliyor. Yani aklınızdaki kişinin evli olması özellikle sizi çok fazla üzüyor ve çok fazla yıpratıyor olabilir. Çünkü aklınızdaki kişiyi çok fazla düşünüyor olarak görünüyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi de sizi düşünüyor arkadaşlar. Yani aslında aklınızdaki kişinin düşündüğü enerji size geliyor olarak görünüyor. Siz onu, o sizi şu an için yoğun bir şekilde düşünüyor ve şunu da söyleyeyim, aklınızdaki kişi sizi çokça stokluyor olarak görünüyor. Yani siz onu görmez etmez diye düşünmeyin. Gerçekten hatta sosyal medyadan çok fazla stokluyor, görmeye çalışıyor. Eğer aynı şehirdeyseniz de evinizi gözetliyor olarak da görünüyor arkadaşlar. Özellikle gece saat 11 ile 12 civarları sanki evinizin oradan geçiyor olabilir. Evinizin bir köşesinden izliyor olabilir. Burada bir gözetleme de söz konusu olarak görünüyor. <clears throat> Şimdi hemen aklınızdaki kişinin bilinçaltını bir yoklayalım. Aynen asa dörtlüsüyle geliyor zaten. Aklınızdaki kişinin evli olma olasılığı çok yüksek. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Yani gelen enerji bu. Eğer aklınızdaki kişi evli değilse de aile engeli olabilir. Ailesi engel olabilir bu ilişkide. Ailesi belki sorun yaratıyor olabilir ya da sizi istemiyor olabilir. Bu şekilde de alabilirsiniz eğer evli değilse. Şöyle yasak aşk yaşayan arkadaşların da kartlarını çekelim. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye çok fazla yalan söylüyor. Yani seviyorum derken bile yalan söylüyor. Ya da istiyorum derken bile yalan söylüyor olarak görünüyor. Çünkü bakın aklınızdaki kişi sürekli bir tilkilikle meşgul. İşte bu yüzden zaten hayatındaki kişi aslında aklınızdaki kişiye güvenmiyor. Aslında onun çoğu zaman yalan söylediği ya da iş çevirdiğinin farkında. Şimdi aklınızdaki kişi zannediyor ki işte değer veriyorum, işte gösteriyorum, çabalıyorum, işte evdeyim, bir yere gitmiyorum, bir yere çıkmıyorum, daha ne istiyorsun gibi yükselişlere geçiyor olabilir ama hayatındaki kişi bunu yemiyor arkadaşlar.
Yemiyor. Yani hissiyat olarak özellikle çok fazla hissettiğini söylüyor. Ve burada aklınızdaki kişi bu evliliğin ya da bu ilişkinin dengesini bozuyor olarak görünüyor. Yani ilişkinin alma verme dengesini kurmuyor. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman <clears throat> şimdi arkadaşlar yine söylüyorum, çok fazla düşünüyorsunuz. Bilinçaltınızda inanılmaz derecede onu düşünüyorsunuz. Aramıyor, gelmiyor. Nerede acaba, eşine mi döndü, işte ailesinin yanında mı, ne yapıyor, ne ediyor. Böyle sürekli bir gelgit hali içerisindesiniz ve çok mutsuzsunuz. Aklınızdaki kişi ikili vade içerisinde gelecek. Direkt görüşmek isteyecek, yüze gelmek isteyecek, ilişki şifalanacak olarak görüyor. Çünkü sizinle bir an önce görüşmek, bir an önce enerjisini tazelemek istiyor, sizi görmek istiyor. Çünkü sizi gördüğü zaman neşeleniyor, içi böyle cıvıl cıvıl oluyor, enerjisi yükseliyor olarak görünüyor. Size doğru koşup geleceğini söylüyor kartlar. Hemen şöyle kalp noktasına da bir bakalım. Kafası çok karışık. Evet. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair ne hissediyor? Yani kalp noktasına baktığımız zaman. Şimdi bakın çok kafası karışık. Çok ikilem arasında. Ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? Kalbi başka söylüyor, mantığı başka söylüyor. Mantığı diyor ki senin bir konfor hayatın var. Senin bir ailen var. Burada kalmalısın, burada olmalısın. Kalbi diyor ki hayır, burada olmamalısın. İşte sevdiğin kişinin yanında olmalısın. İki ara bir derede kalmış. Artık bu enerji o kadar bunu tüketmiş ki, o kadar enerjisini emmiş ki ne yapacağını bilmiyor. Kendini çok mutsuz. Şu an bulunduğu konfor hayatında çok mutsuz, çok bitkin ve sanki bütün <laughs> dünya başına yıkılmış gibi hissediyor. O kadar enerjisi çok düşük. Şimdi aslında hayatındaki kişiyi sevmiyor ama onu seviyormuş gibi gösteriyor. Şimdi bunu da zaten hayatındaki kişi anlıyor. Bakın onu yalan söylediğini ya da rol yaptığını anlıyor. Bu da onu kırıyor. Yani aslında aklınızdaki kişi bir şeyler hani belli etmemeye çalışsa da ama hayatındaki kişi bunu anlıyor zaten. Hayatındaki kişi zeki. Zeki bir karakter. Akıllı bir karakter yani. Anlıyor. Bir saniye.
<clears throat> Evet. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığım zaman arkadaşlar, dedim ya, inanılmaz derecede ikilem arasında böyle bir kapana kısılmış hissediyor kendini. Ya ne yapacağım ben diyor. Ne yapacağım? Benim doğru bir karar vermem lazım. Şimdi <clears throat> yasak aşk yaşadığı kişiye doğru gitmek istiyor. Ona doğru koşmak istiyor. Onunla barışmak, görüşmek, yakınlaşmak, yani tensel kavuşumlar yaşamak istiyor. Ama bu ilişkinin de duyulmasından da çok fazla korkuyor. Çok fazla korkuyor. Yani biri görür mü, biri duyar mı, işte yayılır mı, bir şey olur mu, yakalanır mıyım? Bunun da korkusu çok fazla. Ama ne kadar korksa da kalbi sürekli git diyor. Yani sevdiğin kişiye git diyor. Mantığı otur diyor, kalbi git diyor arkadaşlar. İki ara bir derede sıkışmış kalmış. Peki olası bir sürece bakalım. <clears throat> Olası süreçte ne olur? Bakalım. Hemen şöyle bu tarafında kartını seçelim. Evet. Evet. Şunun üstüne bir kart daha alacağım. Evet. <clears throat> Şimdi olası sürece baktığımız zaman önümüzdeki süreçlerde aklınızdaki kişi yine hayatındaki kişiye dair ona böyle kendince sürprizler yapabilir. Onu kendini iyi hissettirmeye çalışacak olabilir. Hani ona karşı yakınlık hem tensel olarak hem de duygusal olarak ona doğru bir evrilme yaşayacak. Çünkü hayatındaki kişi inanılmaz bir trip atıyor olabilir. Çok fazla hani onu kırdığı için, hani sevgi göstermediği için ister istemez trip atıyor olabilir. Bundan kaynaklı böyle bir gönül alma, onu böyle hem sevgiyle hem böyle aşkla yaklaşıyormuş gibi davranacak arkadaş. Yani yine rol yapacak aklınızdaki kişi. Çünkü hayatındaki kişi ondan bir şeyler bekliyor. Sevgi bekliyor, ilgi bekliyor olarak görünüyor. Çünkü buna açım diyor hayatındaki kişi. Çünkü çok fazla trip attığı için artık aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı evet yakınlık gösterecek arkadaşlar. Gösterecek. Önümüzdeki süreçlerde yine araları toparlanmaya başlayacak. Şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlara baktığımız zaman önümüzdeki süreçlerde ne olur dediğimiz zaman bakın aklınızdaki kişi için çok değerlisiniz arkadaşlar. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar çok değerlisiniz. Size çok değer veriyor. Yani siz onun için teksiniz. Çözüm bulacağım diyor. Gelmek için, işte buluşmak için, görüşmek için ya da bu ilişkideki şu an sorun neyse bunun bir çözümünü diyor bulacağım. Çünkü ben Sana karşı çok adaletsizce davrandım. Çok haksızlık yaptım sana. Çok kırdım, çok üzdüm. Bundan dolayı da çok da pişmanım. Ama seni de asla kaybetmek istemiyorum. Ve seni kaybetmekten de çok korkuyorum enerjisiyle önümüzdeki süreçlerde adım atacağını söylüyor arkadaşlar. Evet. O zaman hemen şöyle konuşturma kartımızdan da alalım. Bakalım aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair ne demek istermiş? Ben sana mecburum bilemezsin olarak geldi. Şöyle yasak aşk yaşayan arkadaşları seçelim. Benim yolum senin yolun. Şimdi <clears throat> iki tarafı da bırakamayan bir enerji. İki tarafı da bırakamıyor. Şimdi hayatındaki kişiyi seviyor mu? Bence sevmiyor. Hayır. Sevmiyor. Çünkü sevse rol yapmaz. Sevse yalan söylemez. Sevse iş çevirmez. Sevse sevgi yoksunluğu yaşatmaz hayatındaki kişiye. Ya da eş faktörüne ya da ilişki yaşadığı kişiye. Şimdi arkadaşlar yasak aşk yaşadığı kişi evet seviyor ama buraya da yetersiz kalıyor. Bence aklınızdaki kişi dengeyi kuramıyor. Gel git çok fazla yaşıyor. Dengeyi de kuramıyor. Yani bu böyle gider mi? Bence gider. İki tarafı da şu an idare edecek olan enerji de geliyor. Dediğim gibi kolektif açılımdır. Uyuyorsa alacaksınız, uyumuyorsa almayacaksınız arkadaşlar. Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Açılım enerjisi uyumlanıyorsanız mutlaka kanala abone oluyorsunuz, beğeni yapıyorsunuz. Yorumlarda da aldım, kabul ettim, 777 olarak mühürleyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Herkese iyi geceler.